Türkiye'deki havalimanları Avrupa'da öne çıkmaya devam ediyor. Avrupa Havalimanı Ticaret Kuruluşu ACI Europe, 2025'in ilk yarısı için hava trafiği raporunu yayınladı. Buna göre Avrupa Havalimanı ağı genelindeki yolcu trafiği geçen yılın ilk yarısına kıyasla %4,5 arttı. İlk 6 ayda Avrupa'da en fazla yolcu artışı %11,5'la İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'nda görüldü. İstanbul'un Anadolu yakası ve bölge şehirlerine hizmet veren Sabiha Gökçen, yılın ilk yarısında 16,2 milyon yolcuya hizmet verdi. Londra Heathrow 39,9 milyon yolcu ağırlayarak Avrupa'nın en yoğun havalimanı olmaya devam etti. İstanbul Havalimanı ise 39,1 milyon yolcu sayısıyla ikinci sırayı elde etti. Havacılıktaki 4,7 milyar dolarlık satın almaya ilk onay geldi. Birleşik Krallık Rekabet Otoritesi, Boeing'in Spirit Aerosystems'ı devralmasını onayladı. Boeing'in konuya ilişkin yaptığı açıklamada sonuçtan memnunuz ve kalan düzenleyici süreçleri tamamlamaya devam ediyoruz dendi. Spirit Aerosystems, 737 ve 787 uçaklarının gövde bölümlerinin yanı sıra Boeing uçaklarının çoğunluğunun uçuş güvertesi bölümlerini de üretiyor. Boeing satın alma işlemi için halen Avrupa Komisyonu ve ABD Federal Ticaret Komisyonu'ndan onay bekliyor. Bu onayların alınması sürecin tamamlanması için kritik öneme sahip.